Güvensiz Ürün Bilgi Sistemi. Denetimler sonucunda standartlara ve ilgili yasal düzenlemelere uygun olmadığı için sağlık ve güvenlik açısından risk oluşturduğu tespit edilen güvensiz ürünlerin potansiyel zararlarından tüketicileri korumak üzere bu ürünlerin piyasaya arzı önlenmekte ve piyasadan toplanmaktadır. Hali hazırda bu ürünleri kullanan tüketicilerin risklerden haberdar edilmesi amacıyla da güvensiz ürünler ve taşıdıkları riskler uygun yöntemlerle ilan edilmektedir. Bu ilanlara tek bir noktadan erişebilmenizi sağlamak amacıyla Güvensiz Ürün Bilgi Sistemi oluşturulmuştur. Tüketicilerin güvensizürün.ticaret.gov.tr adresini düzenli aralıklarla ziyaret etmeleri, kullandıkları bir ürünle ilgili duyuru olması halinde ürünün risklerinden korunabilmelerini sağlayacak ve ürün satın alırken tercihleri için yol gösterici bilgiler edinmelerini sağlayacaktır. Güvensiz Ürün Bilgi Sistemi ile tüketiciler de kendi kontrollerini yapabilir. Örneğin çocuğunuza bir oyuncak almaya karar verdiyseniz, GÜBİS'te yer alan ilanları kontrol edebilir, daha önce güvensiz bulunan bir ürünü satın almaktan kaçınabilirsiniz. GÜBİS'te ayrıca kendi tespit ettikleri riskler dolayısıyla firmaların gönüllü geri çağırma ilanlarına da yer verilmektedir. Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.